Sevgili dinleyicilerimiz, gerçeküstü beden ölçüleri ve pırıltılı yaşam öyküsüyle dünyanın en çok bilinen oyuncak bebeği kimi zaman bir film yıldızı, kimi zaman bir prenses, kimi zamansa bir politikacı olarak 200'den fazla mesleğe ait giysiyle karşımıza çıktı. Bu süreçte bu bebeklerle ilgili en az değişen şey ise idealize edilmiş beden ölçüleriydi. Tabii gelişen ve değişen dünyanın söylemine uygun olarak arada çeşitli değişiklikler yapıldı ama Barbie sendromu insanlara yadigar kaldı. Bu yıl 64. yaşını kutlayan oyuncağın ilk uzun metrajlı filmi de yıllardır devam eden bu tartışmayı yeniden gündeme taşıdı. Biz de bu sendromu ve mükemmeliyetçiliği konuşmak istiyoruz. Çocuk ve ergen psikiyatri uzmanı doktor öğretim üyesi Neriman Kilit telefon attığımızda. Sayın Kilit, günaydın, hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum Ece Hanım. Hoş bulduk.
Sayın Kilit, çok teşekkür ederiz. İdealize edilmiş beden ölçüleriyle bu sendrom arasında bir ilişki kurduk. Ancak tam olarak da tanımlamasını öğrenmemiz gerekiyor ve tabii ki bu kavramın psikolojide de bir karşılığı var, değil mi?
Şimdi bu kavramın aslında psikolojideki genel karşılığı bizim de kitaplarımızda yer alan bir rahatsızlık olan beden algısı bozukluğu. DSM-4'te, DSM-5'te beden algısı bozukluğu olarak geçen sendrom aslında. Beden algısı bozukluğu insanın vücudunda hayali bir kusurla sürekli uğraşıp durması manasına gelir. Ve kendisi obsesif kompulsif bozukluk ve ilintili bozukluklar grubunda yer alır. Ve diğer arkadaşları gibi hepsinin altında da mükemmelliyetçilik, yani gerçek olamayacak tek bir tipe zihinsel ve dış görünüş olarak ulaşma arzusu yer alır.
Peki.
Mükemmelliyetçilik ise insanı aslında en çok sınırlayan, insana en çok kural koyan, özgürlükten en çok uzaklaştıran düşünce biçiminin adıdır. Çünkü mükemmelliyetçilikte ortaya konan tek bir tip vardır. Dışsal ve içsel olarak. İnanılmaz zeki, hiçbir eksisi olmayan, yapamayacağı hiçbir şey olmayan, dış görünüş olarak da herkes tarafından beğenilen, herkes tarafından güzel olarak kabul edilen tek bir tipten bahsedilir. Ama bu insanın yaratılışına terstir. Çünkü insan ölümlü bir canlı olarak ve farklılıkları üzerine yaratılmış bir canlı olarak mükemmel olamayacak bir canlıdır. Mükemmelliyetçilikten en uzak olan canlıdır.
Evet. Peki biz gerçek...
O bakımdan da kendi farklılıklarımız üzerinden kendi artı ve eksilerimizi kabul ederek, kendi idealimizi bularak kendimizi şekillendirirsek en dengeli ve en mutlu insanlar haline ancak gelebilir.
Sayın Kilit, peki gerçek olamayacak bu durumu biz nasıl kanıksıyoruz da inandırıyoruz kendimizi?
Çünkü mükemmelliyetçilik insanın ütopyası.
Hmm.
Bu Süpermen olarak da karşımıza çıkabilir. Bu Olimpos tanrıları olarak da karşımıza çıkabilir. Bu cennet inancında herkesin 25 yaşında ve aşırı güzel olması olarak da karşımıza çıkabilir. Bu insanın ulaşılamayacak amacı, ulaşılamayacak hedefi olan ütopyası. Ama yapımıza çok ters. Ölümlü ve bu kadar farklı yaratılmış, bu kadar artı ve eksileriyle farklı yaratılmış bir canlıya da hiç ulaşamayacağı bir şey. Ama en baştan beri de ulaşmak istediği bir şey.
Evet.
Aslında özgürlük olarak insanlar buna ulaşmaya çalışıyor. İşte limitlerimizi aşalım. Eksilerimizi kabul etmeyelim. Limitlerimizle en büyük limitlere gidelim. Ama gittiğimiz en son nokta aslında tek tip olan mükemmelliyetçilik. Bu en büyük sınırlayıcılık. Ben farklılıklarımı kabul ettiğim noktada bu kadar sınırlanmıyorum ki. Kendi limitlerimi ben belirlediğim noktada bu kadar sınırlar ve kurallar içinde yaşamak zorunda kalmıyorum ki. Kendi limitlerimi reddettiğim noktada, limit yoktur dediğim noktada mükemmelliyetçiliğe gidiyorum. Ve aslında en büyük sınırlama ve en büyük limitlemeyle karşı karşıya kalıyorum.
Evet. Ve bunu muhtemelen çocukluğumuzdan itibaren yapıyoruz.
Evet.
Şimdi bu oyuncak bebeklerle konunun açılışını yapmıştık.
Evet.
Ben burada bir araştırmaya ilişkin bilgiyi dinleyicilerimize aktarmak istiyorum. Bir araştırma yapılıyor ve 5-8 yaş arasındaki kız çocuklarının %80'i zayıf kadınların daha başarılı olacağını ve toplum tarafından daha çok sevileceğini düşündüklerini dile getiriyor Sayın Kilit.
Şimdi bu tek tipleme değil mi?
Bu idealize edilmiş, evet, beden ölçüleri nasıl bu kadar etkiliyor çocukları?
Tek bir tip değil mi?
Kendilerini onlarla mı özdeşleştiriyor? Aynaya baktığında gördüğüyle bu bebekleri mi kıyaslıyor her zaman oynayan çocuklar?
Özdeşleştirmek istiyor. Çünkü Barbie'nin dış görünüşüne bir bakın. Barbie pürüzsüz bir cilt, pürüzsüz bir ten, sapsarı saçlar, masmavi gözler. Genel ilk çıkışına baktığımız zaman Barbie yaşlanmaz. Yaşlanan Barbie var mı?
Barbie hep aynı yaşta. Barbie'nin kıyafetlerine bakın. Barbie çok zengin. Barbie model kıyafetler yapıyor. Barbie çalışmıyor. Barbie'nin işe gitmesine gerek yok. Barbie işe gitmemesine rağmen o aşırı zengin hayatı devam ettiriyor. Barbie sürekli arkadaşlarıyla vakit geçiriyor, sürekli partilere gidiyor. Barbie zengin. Yani Barbie gerçek olmayan bir şey.
Evet.
Barbie tanrısal bir şey. Gerçek hayatta böyle bir insan olabilir mi? Bir defa yaşlanan bir canlıda bu olabilir mi?
Şimdi yaşlanan bir canlı deyince bir de şöyle bir durum var. Bu bebeklerin hepsi yetişkin kadın bedenine ya da işte erkek olanı da evet ve erkek beden ölçülerine sahip.
Ama hep belli yaşta, en güzel olunan yaşta.
Yani küçük çocukların yetişkin bedenine sahip oyuncaklarla oynamaları sağlıklı bir şey mi? Bunun etkileri neler? Ya da masallarda da hep böyledir işte anlatılır. Orada anlatılan kız büyük bir kızdır ve onun hikayesinden bahsedilir.
Şimdi oyun devreye girdiği zaman evcilik oyunu dediğimiz bir oyun da var. Evcilik oyunu dediğimiz oyunlarda da çocuklar rol model alırlar. Anneyi rol model alırlar, babayı rol model alırlar. Buna sağlıksız diyemeyiz. Ama tabii ki burada çocukların anlayacağı aşamada bu oyunları oynamaları gerekiyor. Yani şimdi her yaşın anlayabileceği bir yetişkinlik imajı üzerinden gidilerek. Tabii ki bu bebeklerle veya bu oyunlarda sınırı aşmak gibi bir durum anlamışsınızdır sanırım. Tabii ki böyle bir şey yok ama oyunlarda rol model oyunları vardır. Evcilik dediğimiz oyunlar vardır. Ve o oyun kurmanın işte baba işe gider gelir, işte beraber yemek yenir, çocuklar vardır, şudur budur ama bu derecede bir oyun kurma, yani onun aklındaki anne baba imajı üzerinden, onun aklındaki yetişkin üzerinden oyun kurma. Tabii ki burada bir ileriye giden bir durum tabii ki bu düşünülebilecek bir şey değil ama Barbie'nin de normal çıkışında aslında Barbie çok çeşitli olarak çıksaydı. Daha sonra gerçi bununla ilgili bazı çalışmalar yapıldı. Yani Barbie renk değiştirdi, göz rengi değişti, saç rengi değişti, kilo aldı.
Tabii ki.
Bunlar aslında güzel çalışmalardı. Ama şunu da tamamen çocukların hayatından çıkartamayız. O zaman evciliği de, bizim sevdiğimiz oyun olan evciliği de, rol model oyunları da, miş gibi oyunları da, oyun kurmayı da hayatlarından çıkartmamız gerekiyor. Mesela bir çocuğun o zaman ben polisim bu oyunda diye, o da yetişkin, polis de yetişkin.
Evet. Sayın Kilit, şimdi şöyle bir durum da var zaten. Konunun muhatabı da burada olmadığı için biz tek taraflı bir bakış açısı sergileyemeyiz. Bu nedenle objektif olmam gerekiyor.
Bu soruyu da sormam gerek o nedenle. Sadece bu bebeklerle oynanması böyle bir sendromun ortaya çıkması için yeterli mi? Hepimiz oynadık ama hepimiz de öyle düşünmüyoruz aslında. Hepimiz mükemmeliyetçi değiliz. Hepimiz illa işte herkesin zayıf olmasını, sarışın olmasını ya da mavi gözlü olması gerektiğini de düşünmüyoruz. Bu süreçte ailenin, çevrenin nasıl yönlendirdiği de önemli değil midir?
Tabii ki, tabii ki. Bir defa mizaç olarak bizim çekingen mizaç veya anksiyöz mizaç dediğimiz mizaçta doğan çocuklar çevreden etkilenmeye daha meyyal olan çocuklar. Kendilerini biraz daha olumsuz değerlendirip diğer arkadaşlarını, dış dünyayı daha böyle artılarıyla sadece görmeye ve daha mükemmelliyetçilik oluşturmaya meyyal çocuklar. Demek ki burada mizacın rolü var. Genetik yatkınlıklar olarak işte kaygı bozukluklarına ya da takıntı bozukluklarına yatkınlığı olan ailelerden gelenler var. Tabii ki üçüncü faktör olarak da çevre, önce anne babamız, sonra okulla birlikte değişen, tabii ki burada da çevrenin rolü var.
Hmm.
Yani çevre çocuklara insanların artı ve eksileriyle var olan canlılar olduğunu ve artıların ve eksilerimizin var olması, birbirimize benzemeyen özelliklerimizin de olması üzerinden kendi ideallerimizi, benim için ideal olanı, benim için ideal olan hayat ne? Mesela benim için ideal olan hayat, her matematiği iyi olan bir çocuk da illa matematik öğretmeni mi olacak? Ya da hepimiz doktor olup birbirimizi mi muayene edeceğiz? Zeki insanlar marangoz da olabilir. Onun ideali odur.
Evet.
Onun için ideal olan meslek odur. Onun için ideal olan meslek sanatçılıktır. Yani kendi üzerimizden, kendi artı eksilerimiz üzerinden içsel ve dışsal olarak bunları ön plana çıkararak, yani farklılıklar üzerinden eşitlik, farklılıklar üzerinden güzellik.
Evet.
Bu kavramı tabii ki bizim içimize koyacak olan başta anne ve babamız. Elbette ki mükemmelliyetçi anne baba ya da dış görünüşe fazla önem veren bir anne baba imajının ve çevresel imajın bunu iyiye götürmeyeceği çok açık. Ama günümüzde o kadar çok uyaran arttı ki internetin devreye girmesiyle. Mesela Barbie sendromunun ötesinde yetişkinler için baktığımızda, giderek küçük yaşlara göre baktığımızda herkes filtrelerle birbiriyle görüşüyor.
<laughs> Evet.
Nereden çıktı bu filtreler? Bizden, kendimizden uzaklaşıyoruz. Kendimizden uzaklaşıp mükemmelliyetçiliğe yaklaştığımızı düşünüyoruz. Ama yapım böyle yaratılmamışım. Ne yapayım? Böyle yaratılmamışım. Yaratılışımda bu yok.
Yaratılışımda farklılıklar var.
Ama Sayın Kilit artık her şeyi değiştirmek mümkün biliyorsunuz. <laughs> Yaratılışınızda yoksa burnunuzu, çenenizi, her şeyi değiştirebilirsiniz.
Ama neden değiştireyim? Yani
Evet işte neden değiştirelim?
farklılığımın güzelliği, artı ve eksilerimin güzelliği var. Kendi tiplerim üzerinden tek tipe değil, kendi idealimi bulup kendim için en mutlu olabileceğim, en huzurlu olabileceğim yaşamı seçme hakkım da var. Niye tek tipe gideyim? Niye bundan kurtulayım?
Genelde ama çok tercih ediliyor galiba bu tek tipe doğru ilerleme durumu.
Yani niye bunu isteyeyim? Yani bu mutluluk gerçekten getirecek mi? Mükemmelliyetçilik hiçbir insana mutluluk getirmez ki. Çünkü mükemmelliyetçilik aslında orada belki sınırları aşmak için şey yapıyor. Sınırlarınızı aşın, en büyük şey yap. Ama sınırlar üzerine dizayn edilmiş bir canlıda ben kendi sınırlarımı aşmaya çalışırken bu sefer mükemmelin sınırlarına takılmıyor muyum? Mükemmelin sınırlarına takıldığım noktada daha fazla kurallarla karşı karşıya, daha fazla sınırlamalarla karşı karşıya kalmıyor muyum?
Popüler kültürün dayattığı aslında her şey hakkında bu tavsiyeler geçerli olabilir Sayın Kilit.
Evet, evet.
Gerçekten şu dünyada bu kültürün dayattığı şeyler.
Barbie sendromu da popüler kültürdür. Bir de güzelin ne olduğunu, iyinin ne olduğunu söyleyen zaten popüler kültürdür. Güzel şu diyen popüler kültürdür. Oysa burada biz kendi özümüzü reddediyoruz. Başka birine çok güzel gelen bu bir insan içinde, başka bir insan içinde, bu başka bir hobi içinde. Mesela bazı insanın için en büyük dinlenme deniz kenarında yatıp dinlenmedir, yüzmektir. Bazısı dağa çıkar. Şimdi hangisi doğru? Hangisi en iyi dinlenme şekli? Hangisi mükemmel dinlenme şekli? İnsan için de böyle. Bazı dış ve içsel özellikler olarak bir insana çok çekici gelen başka bir insana çok itici gelebiliyor. Onun beğeni şeyine bakmıyor. Ve popüler kültür bizim jestlerimizi, mimiklerimizi falan yok etmeye başladı. Filtrelerle, şunlarla, bunlarla.
Evet. Yeni jest ve mimikler de yaratıyor o öpücük şeyleri var.
Ama hep tek tipe. Ama hep tek tipe.
<laughs> Tabii ki, tabii ki.
Yani özgürlük diye çıktık yola ama iyice sınırlandık kaldık.
Peki bunun çözümü nedir? Bu konuda ailelere tavsiyeniz nedir? Yani çocukları hiç bu oyuncaklarla oynamasın mı?
Çocuklarımızın tabii ki oynasın bir oyuncağı, bir bebeğe biz bunu nasıl şey yaparız?
Ne yapsınlar?
Bir kere çocuğu biz artı ve eksilerden oluşan Bir canlı olduğumuzu öğreteceğiz. Yeterinceyi öğreteceğiz. Çünkü biz ortalama üzerine yaratılmışız.
Evet.
Biz uçlara kaydık mı bir sıkıntı yaşıyoruz. Beden olarak da bakın, aşırı zayıf olan insan sağlık problemleri yaşar. Aşırı kilolu olan insan sağlık problemleri yaşar. Ruhsal olarak da bu böyledir. Yeterince. Biz anneye bile ne deriz? Yeterince iyi anne olacaksınız deriz. Sevginin bile fazlası zehirdir deriz.
<laughs> Çok güzel Sayın Kilit.
Ortalamalarda kalmayı bu şekilde kendimize kendi gözümüzle bakıp kendi artılarımızı, kendi eksilerimizi geliştireceksek de kendi limitlerimiz doğrultusunda, ya limiti ben çizersem özgürüm. Ben kendi limitimi çizersem özgürüm. Çünkü ben limit yok dersem başka biri o limiti çizecek ve ben özgürlüğümü elimden alacak benim.
Evet Sayın Kilit, şunu anlıyoruz. Modern dünyada ortalama olabilmek bir başarı ve size çok teşekkür ediyoruz. Bunu bize çok güzel bir biçimde aktardığınız için sağ olunuz.
Estağfurullah. Ne demek? Her zaman. Her zaman. Her zaman.
Sağ olun efendim. Hoşça kalın. Çok teşekkürler.
İyi günler diliyorum. Hoşça kalın. Hoşça kalın.